Evet arkadaşlar. Gözcü olacağım. Bu Conquest'miş. Saldırıyla tamam. Az önceki o... Şu evde birini gördüm bu arada. Az önceki oyunun hemen ardından çekiyorum. Hop, dur dur dur. Adam gibi gördüm de değilmiş. Şöyle tekliyle koşalım da önümüze biri çıkarsa mal gibi kalmayalım. Beni mi iyileştiriyordun sen? Adamsın ya sen. Şurada Remastered Beta yazısı biraz saçma ama. Hop. Ucuz kurtardık. Nereden sıkıyor lan o? Lan dur. İndi. Ne oldu lan ona, kayboldu. Oraya vuramam buradan ya. Şimdi mermi bitince dediğim gibi ne oluyor bilmiyorum. Evet, flashlight açıldı mesela gördüğünüz gibi. Öldürdükçe böyle şeyler açılıyor. Ben alışırım bu arada. Map'ler iyiymiş. Map'ler harbi iyiymiş. İşaretleme falan var mı emin değilim. Flashlight takmak iyi bir fikir değil. Böyle parlıyorsun çünkü.
Claymore açıldı. Oo. En yakın sıhhiye ebesininkinde. Dol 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 dol. Dol ne amına dol. Ya Battlefield'ı çok sevmem açıkçası. Severim ya, BF3'ü çok oynadım. Ama bu oyun beni grafikleriyle çekti arkadaşlar. Yani ben bu tarz grafikli oyunları çok seviyorum. Mesela Roblox'ta Phantom Forces vardı. Çok uzun süre onu da oynadım. Bu oyun bana onu anımsattı biraz. O yüzden çok hoşuma gitti niyeyse. Zaten oyunu dün gördüm. Şansıma bugün de şeyi varmış. Kapalı beta playtest günü varmış. Ben de dedim ki şansım ne güzel, gireyim hem oynayayım hem video çekeyim. Hop. Görmedim nerede olduğunu. Ya R'ye bastım yine. Şaka mısın? Bunlar DayZ'den alışkanlık gençler. Şuna bak. Oh. Hızlı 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 hızlı. Gözcüden başka destek var. Destek de muhtemelen bazuka mazuka kullanan arkadaşlar. Burası daha yakınmış. De çok şehrin içi. Hiçbir şey görmüyorum, ne oluyor. Nedenmiş lan o? O öldü sanırım da şunu bir atacağım ya. Gitmedi o da. Bandajlayalım. Canım çok çok az. İyileştir beni, adamsın. Şurada aradan gözüküyor da.
Что меня убили?
Öldürdünüz mü lan?
Vallahi öldüm. Ah be, bir daha varmış.
Fucking camper!
Fuck it, camper. Konuşma tuşu neyle bilmiyorum. Beni canlandıracak mı? Emin değilim. Canlandırmadı. Öldü zaten o da. Bu oyunda yatacaksın abi. Sniper'la. Nereye bastım ben yanlışlıkla. Şu R olayını şey yapmam lazım. Şimdi de şeyde sıkıntı olacak. DayZ'de sıkıntı olacak. Göster.
I'm
Gördüğünüz gibi duvarlar muvarlar kırılabiliyor full. Öldürdüm bombayla. Lol.
О, русские.
Bu ne oğlum?
Go clear the house. Fuck, fuck, fuck.
Да задрали, я только выхожу.
Lan. Asist aldık.
Hey.
Kimi iyileştiriyorum lan ben? Adam mı var burada? Reis adamsın. Oğlum duvarı kırdılar. Yok ediyorlar. Ay. Oğlum şu sürükleme beni benden aldı ya. Hangi oyunda vardı ki bu? Yaralıyı böyle sürüklüyorsun. Thank you. Ben yine gideceğim bu arada oraya da.
Tamam herhalde burayı.
Stop, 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 stop.
Nerede? Yukarıda. Yakından tabii ki çok zor sniper. Bir de 6x takılı. Oğlum çok fazlalar. Bir de vücuttan tek atmıyor. Yani kafaya illa atman lazım. <laughs> Görür görmez. Başka silah. Şöyle göstereyim. Mesela 8 rütbede bu olacakmış. 2 yeni bir şey. 6x'ten başka bir şey yok. Şarjör değil. Kamuflaj açık değil. Alt ray açık değil. Namlu açık değil. Üst nişangah falan. Bir sürü şey var gördüğünüz gibi. Yeni olanlar altta yazıyormuş zaten. Her yere aldılar. Bakalım araba sürme nasıl. Oha çok iyi lan. Her şey kırılıyor bir de, çok iyi. Ölüymüş lan. Vurdum ama ya. İşte vücuttan şey yapmıyor. Asist aldım. Vücuttan tek atmıyor arkadaşlar. Evet. Kim sıkıyor ya? Vurduk bu arada. Onun ne olduğunu açıkçası şey yapmadım. Claymore'muş. Devam ki. Bana bir yerden dalıyorlar. Ya bak dibinden bari öldürsün ya. Saçma değil mi? Tam SSG her oyunda çok kötü bir silah. Ama bari dibinden öldürsün yani.
Yedi o bombayı muhtemelen. Yemedi. Ben neye öldüm? Sıhhiye var mı sıhhiye? Yok, gelmeyecek. Konuş lan. Çok kişiler. Bandajlayalım. Onlar şu an buraya çıkıyor sanırım. Çok güzel vurdum bu arada.
Ну да, <laughs> конечно, ракета прилетит.
RPG açıldı. Ne lan, ATV'ymiş. Bir yerinde durur musun? Aa, vuramadım. Aa, yerde yatan adama vuramıyorum. Şaka gibiydi. Hı. Oğlum bizim adam mı vurdu beni? Adamsın. Aa, adammış lan o. Oha, adammış o. Açıkçası onun adam <laughs> olduğunu görmedim, düşünmedim. Son bir kez daha rushlayalım. Ondan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu olmadı tabii ki. Puan kaybetmek önemli değil. Ben şu an kazanmaya kaybetmeye oynamıyorum. Yani şu an full üstümüze geliyorlar.
Oo. 6x de biraz fazla şey oluyor yani. Seri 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 seri. Ruslar ve Amerikan askerleri savaşı sanırım. RU ve US yazıyor. Ortadayım şu anda. Yukarıda adamlar ya. Göster bir daha. Bandajlıyorum. Oğlum. Vurduk bu arada. Çok şey geçiyor yani. Nefes alamıyorum diyebilirim. Ya bana oradan bir göstersen sen. Vay anasını ya, gittim yanına düştüm ya adamın. Kaldıralım bakalım. Evet, saçmaydı. Kabul ediyorum. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Oyun çok hoşuma gitti. Umarım çıktığında da oynayabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.